Mən de istəyirəm. Benim de olsun. Ondan benim neyim eksiktir? Bugün girişi Azerice ile yaptık. Şimdi dostlar, hırsla ilgili bir video çekeceğiz. Bu videoda hırsımıza yenik düşmeden bir şeylere sahip olmak için uğraşmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Ama hırsımıza yenik düştüğümüz zaman kaybetmeye başlayacağımız anın gerçeğidir. Hırs nedir biliyor musunuz? Hırs seni, tamam mı, uykusuz bırakacak, seni ulaşmak istediğin hedefe doğru götürmesi gereken bir duygu. Aslında yaratıcı tarafından verilmiş, kendi arzularımızı, kendi düşüncelerimizi gerçekleştirmek için bize verilmiş bir duygu. Bunu kötü tarafa da kullanabiliriz, iyi tarafa da kullanabiliriz. İyi tarafa kullanırsak iyi sonuçlar elde ederiz. Kötü tarafa kullanırsak kötü sonuçlar elde ederiz. Peki biz bunu nasıl kullanacağız? Şimdi size bir bedevinin çöl hikayesini anlatacağım. Bir bedevi varmış. Bundan yıllar yıllar önceymiş. Çölde bir arazi görmüş. Kupon bir arazi. Ya demiş, ben bu araziyi alayım. Çölde demişler bu arazinin sahibi kimdir? Filan Müslüman demişler. Tamam. Gitmiş Müslüman yanına, demiş bu araziye kaç lira istiyorsun? Demiş ben sana bu araziyi bedava vereceğim. Bedava bedava. Kendine ne kadar sınır çizebiliyorsan çiz. Sana bu araziyi bedava vereceğim. Al götür, senin olsun. İstediğini yap demiş. Ama demiş sınır çizeceksin demiş. Ne kadar senin olmasını istiyorsun. Bu da başlamış çöle. O sıcağın, öğlenin, o çölün sıcağının alnında vurmuş kazıkları, devam etmiş, vurmuş. Daha da geniş, daha da geniş, daha da geniş demiş. Daha da geniş olsun, daha da geniş olsun demiş. İkindiye vakit sınırını çizmiş, bitirmiş. Tam bitirmeye yakın şeyin yanına gelmiş. Arazi sahibinin yanına gelmiş. Orada düşüp ölmüş. Çölün sıcağına fazla dayanamamış. Oradaki Müslüman da demiş ki buna iki metrelik bir çukur kazın, gömün. Bunun arazi hakkı bu kadardı. İşte hırs budur. Seni öldürebilir ama seni hayatını devam ettirebilir. Hırsına yenik düşme. Hiçbir zaman bu bedevinin haline düşme. Her zaman Müslüman gibi ol. Ne kadara ihtiyacın var, ne kadar seni ihya edebilir. Bunu düşün. Her zaman bir üstünü insanoğludur. İster bir üstünü, bir üstünü, bir üstünü ister. Daha da geniş olsun ister, daha da geniş olsun ister. Ama unutma burada. Sen bu dünyada kalıcı değilsin. Hayat bitiyor. Onun için dedemin bir lafı vardı. Yolun ardına düşmeyecek kadar, yani insanlara muhtaç olmayacak kadar bir hırsın olsa yeterlidir, kafidir. Burada da kader devreye giriyor. Kaderinde ne yazılıyorsa o olacak. Hatta geçenlerde şöyle bir olay Geçti çevremizde. Bir tanesinin rızkı ayağına geldi. Düşün, adam evine ahır yaptırıyor, tamam mı? Bir tane kaya söküp getirmişler. Ama şöyle söyleyelim, yapılı taşlar diyelim. Yapılı taşlardan bir kaya söküp getirmiş. Bu hayatın gerçeği, birebir şahit oldum yani. Bak gerçekten bahsediyorum. Bunda kesinlikle yalan yok. Kaya getiriyor. Bir tanesi de gidiyor orada bakıyor, kayada bir yumru var ya. Da o define videolarından hatırlarsanız o yumrulardan bir tanesinde diyor ki altın çıkabilir diyor. Adam vuruyor o kayanın içindeki o yumruyu kırıyor. İçinden harbi harbi yüzük müzük çıkıyor. Bak düşün, yüzük müzük yüzük küpe müpe çıkıyor. O yumruğun içerisinde. Artık kiminse kimin oraya saklamışsa artık bilemeyiz. Ya bin yıllık ya beş yüz yıllık ya iki yüz yıllık. Gitti. Bak neydi? Allah hesapsızca rızık verirdi. Verendir. Yani şunu unutmayın. Senin kaderinde ne yaşa, ne olacaksa o senin karşına zaten çıkacak. Ama yoksa sen ne kadar yaparsan yap, bedevinin durumuna düşersen düş, o arazi sana nasip olmayacak. Gün sonunda gelip öleceksin. Ama onun için ben demiyorum çalışmayın. Çalışın. Dünya meşgalesidir. Çalışın, çabalayın. Ama takdiri de Rabbinize bırakın. Bu da hayatın gerçeği. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bir yorumu da bize eksik görmemeyi sizden rica ediyorum. Görüşürüz bir sonraki videoda.